Razı olsun.
Ee,
Ondan şüphemiz yok zaten. Allah başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun. Kapımız açık. Böyle arkadaşlarla beraber gidiyoruz sabah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet.
Onlar da e, bazen yardım talebinde bulunuyoruz böyle.
He. Evet.
Yani üzerine düşenleri veriyorlar.
Allah razı olsun.
Allah başımızdan eksik etmesin. Yarın oluruz Sayın Valim.
Yarın olur mu? Yarın saat e, on uygun. onda hazır ol.
Tamam hocam.
Bizimkiler seni evden alır, doktora götürür, kontrol edilir, tekrar getirilir.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Tamam.
Allah başımızdan eksik etmesin. Çok teşekkür ediyorum.
Baş tacısınız. Ne demek ya?
Allah ne muradınız varsa versin. Eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Bulaşık makinesinde <laughs> boş verin.
Onu hocamız gönderiyor.
Ben onu arabada ikna ederim diye düşündüm ama.
Tamam. Dolabı da gönderiyoruz. İkisi de tamam.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Tamam. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah ne muradınız varsa versin.
Tamam.
Yine o boyuna duacıyız.
Yani işten geliyorum, yetişemiyorum çocuklar
Tamam.
Doğru söylüyorsun.
İkisi de hayırlı
sürekli.
Allah kolaylık
olsun abla.
Hı hı.
versin
Tamam.
Allah razı olsun.
inşallah.
Sizin gibi ondan sonra e, buraya ilk defa gelindi. Bizimle beraber oldunuz.
Sağ olasın.
Allah uzun ömürler versin. Her zaman duacıyız.
Size de versin. Çocuklarınızın başında olun inşallah.
Ha, bir tane dolap gelir, bir de bulaşık makinesi gelir.
Sizin için yapabileceğimiz bir şey varsa
Cazın sağ dua edin.
Dua edin.
Boyuna duacıyız Sayın Valim.
Allah razı olsun.
Devletimize dua edin.
Allah kazardan beladan esirgesin.
Amin. Allah razı olsun.
Geçmişlerimize dua edin. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Amin.
Biz müsaade alalım.
Uzun ömür versin.
Hı hı.
Ee, biz onları da
Tamam.
Hallederiz.
Tamam.
devletimizin armağanı olsun size.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Şurada başarılar. Sizlerin var mı bir isteği?
Bir seferde yüz bin sefer Allah razı olsun.
Tabletiniz var mı?
Eksik
O zaman biz de
Sizlerden Allah razı olsun.
olmayın.
tablet gönderiyoruz size. Tamam mı?
Tablet de istiyorlar.
İki kardeş kullanırsınız.
Neyse.
Olur.
Tamam mı? Bir de tablet koyuyoruz oraya.
Allah razı olsun Sayın
Sağ olun,
Hadi bakalım.
Valim.
Hadi.
Allah razı olsun.
Ha, Allah razı olsun.
Allah şifa versin size.
Hadi bakalım.
Eksik olmayın.
Sizler sağ olun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bir şey ikram edemedik size ya.
Tablet faydası olur.
Kusura bakmayın.
İki üç tablet. Çok kişiyiz.
Allah razı olsun Sayın Valim. Çok teşekkür ederim. Onlar sizin de evladınız.
Tabii ki bizim evladımız ya.
Sizin evladınız. Biz de sizin evladınız.
Siz bizim kardeşimizsiniz. Onlar bizim evladımız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Sayın Valim.
Ne demek ya? Baş tacısın.
Allah razı olsun. Eksik olmayın Sayın Valim.
Baş tacısın. Baş tacısın. Allah'a emanet olun.
Yine, yine bekliyorum.
Ben bekliyorum bu defa.
Allah razı olsun.
<laughs> Tamam, bekliyorum.
Tamam, geldim.
Çayımız kahvemiz var.
Allah razı olsun.
Kapımız açık her zaman.
Geleceğim.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah. Birkaç tane oraya, birkaç tane dağıtırsın.
Size de verin. Ben size Bende de torun.
Aa, seni görmedim ben de.
Ben yeni geldim eve.
İyi, hoş geldin. Buraya da bırakın. İki tane bebek, iki tane oyuncak erkek şey yapın. Üç yere bırakın.
Emekli ikramiyesi de bu yüzde yirmi beş artıştan fayda sağlar.
Güzel bir şeymiş.
Bakın asgari ücret
Gel otur yanıma.
Al bakalım.
Tamam, burada otur, burada oyna.
Gel.
Asgari ücret tebliği yirmi dokuz Aralık'ta yayınlandı. Yani aradan
Bir tanesine basacaksın. Bak şuna bas.
Toplu sözleşme maddesi olacaksa
Hı.
Çok teşekkür ettik.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Oyuncak da ver.
Sayın Valim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Çocuklar çok sola. Aleyküm.
Buyurun. Merhabalar.
İlhan kardeşim ne haber?
Rahatım ben gerçekten. Gayet rahatım, sağ olasın.
Ne var ne yok? İyisin.
Sağ olasın. Sen nasılsın? Ben de iyi olmaya
Öyle mi?
Beklemiyorduk ki. Sabahleyin aradılar.
Biraz geçen evet, rahatsızlık geçirdim.
Yoksa söylerim.
Bak ya. Demek ki bakımda.
Geri verebiliyor muyum?
Yok yok. Fark etmez.
yirmi yaşındayım. Yani e, Sayın Valim o anda şey yapmasaydı ne ambulans bulabilirdik ne de uğraşabilirdik. Yani hatta oradaki doktoru da aramışlar artık.
Kendine iyi bak. Hadi Allah'a emanet ol. Sağ olasın. Dikkat et kendine. Dikkat et. Dikkat et. Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Sağ olasın. Mısın?
Ateşim var.
Ateşin mi var? Dur öpeyim geçsin dur.
İlacını verdim hemen de düşmek
Gel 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 gel.
Geçer.
Evet.
İlacını içtiyse.
Gel nazara mı değdin? Ne oldu? Gel.
İstiyordur belki.
Kim yaptı bayrağı?
Ben yaptım.
Harika Çağan.
Sizi görecek diye oraya koydu Vali Bey.
Harika.
Yılbaşı gecesi çıkarmadı.
Çok güzel. Oy oy oy. Ne güzel. Ne renkti?
Yeşil.
Tamam bak.
Tam seni sevdim.
Açayım.
Buyurun gelin.
Çok sağ olun. Siz iyisiniz.
İyiyiz çok şükür.
Çağan hiç.
<laughs> Benden iyi yapıyorsun sen. Çağan maşallah ya.
Akşam
Ne ne yapıyor? Böyle yapıyor. Da bana coşku veriyorlar ha. Böyle adam.
İşte böyle diliniz tatlı olduğu için, halkı sevdiğiniz için insanlar da size gerçekten yani artık bu şekilde gösteriyor. Ne yapsınlar?
Araba, araba nerede?
Böyle.
Çağan ya var ya.
Bak var ya sen.
Sen var ya Çağan maşallah ya.
Çağan zaten sizi bırakmıyor çünkü şey okul açıldı mesela diyor anne beni e, oraya götür, anne ben oraya gitmek istiyorum, vali amcaya gitmek istiyorum diyorum. Sen vali amcanı tanıyor musun? Tanıyorum diyor, o diyor ordunun büyüğü diyor. Sürekli ısrar etti. Çok teşekkür ederiz. İnanın Çağan çok
Bize geleceğini biliyorduk ama ben anlamam.
söylediğimiz andan beri böyle heyecanla şurada camda bekliyor odada. Camın önüne gidiyor, bakıyor hangi taraftan geliyorlar diyor. Hep oraya bakıyor.
Nasıl yapayım? Buraya masaya mı yap? Masaya mı şey yapalım?
Kaç kere balkona çıktı.
Hadi bakalım. Az geliyor.
Gelir. Geldi geldi geldi.
Geldi bak. Hadi bakalım at bakayım yiyecekler.
Her renkten attım.
Çok güzel. Hadi bakalım.
Şimdilik böyle oldu. Yeni taşındığım için.
Hem Oğuzhan evladımızın hem tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Rabbim cennetten buluştursun inşallah.
Amin inşallah. Görevine çok aşıktı. Acayip.
Evet. Hatıraları da.
Öyle
Kalkıyorsunuz. Niye kalkıyorsunuz? Oturun biraz.
Bir gün daha yetişeceğim vallahi.
Öyle mi dersin?
Yani böyle bir esnafımız var. Ee, oraya bu siz yetişin.
Çok mutlu olduk. Çok mutlu olduk.
Allah'a emanet olun.
Gerçekten çok mutlu olduk.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.